Start verildi ve 7. koşu başladı sayın yarışseverler. Çıkışta jokeyini düşüren 4 numaralı Poker Face şu anda jokeysiz. Yarışa geç başlayan 5 numaralı Runner Sun, o da koşuya bir boy kadar geç başladı. Koşunun liderliğini orta kulvardan gelen 3 numaralı Luxstar aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. 8 numaralı Trojan Fly peşine takıldı. 1 boy kadar geride iç kulvarda 3. sırada 6 numaralı April Blessing var. 2 boy kadar geride. İç kulvarda 5 numaralı Runner Sun yer alıyor. Dışında 7 numaralı Hasan Efe 1 boy geriye 1 numaralı Congenial Son geldi. 2,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda 9 numaralı World Fest, dışında 2 numaralı Speed Force sırasıyla safkanlar son 800 metreye girdi. 3 numaralı Luxstar kaçıyor. 2,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Trojan Fly ikincilikte. Bunun dışında 1 numaralı Congenial Son var. 2,5 boy kadar geride bariyer dibinde 9 numaralı World Fest. Yanında 7 numaralı Hasan Efe, 1 boy geride 5 numaralı Runner Sun, dışında 2 numaralı Speed Force sırasıyla viraj dönülüyor. 3 numaralı Luxstar virajı lider dönmeyi başardı. Son 400 metre 2 boy kadar önde koşuyor. Orta kulvardan 1 numaralı Congenial Son yüklendi. İçeriden 8 numaralı Trojan Fly'ın atakları var. Bu şekilde safkanlar son 300 metreye girdiler. Ortadan gelen 1 numaralı Congenial Son 3 numaralı Luxstar'ı yakaladı ve liderliği ondan aldı. 2 boy geriden dıştan 7 numaralı Hasan Efe atağa kalktı. Son 100 metreye giriliyor. 1 numaralı Congenial Son önde. 1,5 boy gerisinden dıştan 7 numaralı Hasan Efe geliyor. Bariyer dibinde Congenial Son önde. Dışarıdan 7 numaralı Hasan Efe geliyor. Congenial Son direniyor. Hasan Efe geliyor. Hasan Efe 1 numaralı Congenial Son'ı tam potoda yakalıyor. 8 numaralı Trojan Fly, 2 numaralı Speed Force ve 3 numaralı Luxstar'da üçüncülük için potoyu birlikte geçtiler. 1 numaralı Congenial Son mı? 7 numaralı Hasan Efe mi kazandı? Kararı varış hakemleri belirleyecek.